Türkiye'nin ve dünyanın tarım ekranı Agro T V ekranlarından herkese bir kez daha merhabalar efendim. Günün son diliminde önemli bir başlık atacağız gündeme. Enerji. Aslında uzun süredir geçen yıl sonuna doğru daha sıklıkla konuşmaya başladığımız, tartıştığımız, bölgemizde, küreselde tartıştığımız enerji krizine dikkat çekeceğiz. Çünkü artık Avrupa özellikle şu son günlerde enerji krizini daha derinden yaşıyor. Belli bir takım arayışlar var. Avrupa'da özellikle gazı kısın çağrısı var. Almanya bu noktada sıklıkla uyarılarda bulunuyor. Şimdi karne ile gaz verilecek meseleleri gündemde ki bu sosyal tepkilere de sebep olabilir. Rusya-Ukrayna savaşı karşılıklı yaptırımlar, Rusya'nın Kuzey e, Akım birden Gazprom'dan e, Avrupa'ya kısıtlı gaz vermesi ki yarın bununla ilgili gelişmeyi de takip ediyor olacağız. E, bu ve bunun gibi gelişmeler Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen'in Azerbaycan'da yeni işbirlikler ve arayışlar noktasındaki ziyareti, gaz e, krizinin, enerji krizinin yeni e, ve farklı işbirlikleri e, meydana getirmesi, birçok e, konuyu ele alacağız ama burada en önemli husus da e, enerji krizinin Avrupa'da resesyon endişelerini daha da güçlendirmesi ve bunun yanı sıra e, ekonomik krizi doğrudan tetiklemesi, ekonomik büyümeye olumsuz yansıması gibi beklentiler var. E, tüm bu süreci hem Avrupa'da hem ülkemizde hem yakın coğrafyamızda, bölgemizde ve küreselde konuşacağız. E, ve ekranlarımızın diğer ucunda bu dilimde bizlere Türkiye Enerji Stratejileri ve Politikaları Araştırma Merkezi Başkanı Oğuzhan Akyener, TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener bizlere eşlik edecek. E, kıymetli konuğumuza bir merhaba diyelim birlikte. E, Sayın Akyener, hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Günaydın.
Biz teşekkür ediyoruz. Birçok başlık var. Ben hızlı hızlı özetlemeye başladım. Aslında biz sizinle zaman zaman yine bu özellikle eşik süreçlerinde konuşmuştuk. Şimdi e, yarınki karar oldukça önemli. Bunu da e, soracağız sizlere. E, biraz aslında e, gerileme vardı. Özellikle Brent petrol fiyatı yüz doların altını e, görmüştü ama yeniden yüz altı dolar seviyesinde, yani tekrar bir yükselişte olduğunu. Gerçi siz rakamları daha iyi anlatacaksınızdır. E, önce şu soruyla başlamak istiyorum. Küresel petrol fiyatlarına ve enerji krizine bakalım ama Avrupa'da ne oluyor? Bunu tekrar bize şöyle bir özetleyerek giriş yaparsanız seviniriz.
Tabii Avrupa'da özellikle doğalgaz alanında çok büyük bir kriz yaşanıyor. Doğalgaz tedariği ve doğalgaz fiyatları üzerine. Yani bakın hani kriz hem arz kaynaklı hem arzın, e, yetersiz arzın şekillendirdiği fiyat kaynaklı.
Hı hı.
Özellikle mesela şöyle söyleyelim, bugün bugünümüze baktığımızda E, biliyorsunuz yaz ayları doğalgaz alıp stoklama, kışa hazırlanma dönemidir. Hatta ucuz doğalgaz alıp stoklama dönemidir. Mesela Almanya e, geçtiğimiz günlerde mevcut yeraltı depolama tesislerinin doluluk oranını açıkladı. Yüzde elli ila altmış seviyelerinde şu an için. Yani e, bunun şu an nereden baksanız yüzde seksen beş seviyelerinde olması gerekiyordu Almanya için.
Hı hı hı.
E, öte taraftan e, şimdi bakın e, şu enerji krizi tabii sadece Rusya-Ukrayna e, savaşı kaynaklı bir krizden bahsetmiyorum. Yani biliyorsunuz bu e, Rusya-Ukrayna e, gerilimi başlamadan önce de ta iki bin yirmi birin Eylül ayında da e, ciddi ciddi e, olarak düşünebileceğimiz bir enerji kriziyle karşı karşıya kalmıştı dünya. Onun çok hani
Biraz pandemi, arz tedarik, küresel iklim krizi demiştik o zaman hatta, değil mi?
Tabii. Tabii. Aynen öyle, aynen öyle. Yani bakın e, o dönemde Avrupa'da doğalgaz fiyatları altmış dolarları görmüştü. Yani nerelerden çıkmıştı bu rakamlara? Neredeyse sekiz dolarlardan falan çıkmıştı. M M B iki cinsinden konuşuyorum. Şu an normal şartlarda Avrupa'da olması gereken spot doğalgaz fiyatları sekiz dokuz dolar civarlarında bu aylar için. Hani geçmişe baktığımızda, e, olması gereken. Rusya-Ukrayna savaşı ve bu, e, krizin getirdiği algısal faktörler bu, e, ve tabii buna şunu da eklemek gerekiyor. Yani mesela Avrupa Birliği tamam Rusya-Ukrayna e, savaşında ben e, Ukrayna'nın tamamıyla yanındayım. E, lakin e, benim Rusya ile bir ticaretim var ve bu ticareti aksatmayacağım dese e, nasıl söyleyelim, e, şu an doğalgaz fiyatları on bir on beş dolar seviyelerinde olurdu. Hani bu bir senaryolardan bir tanesi. Hani bu bağlamda siyasi gerginlikler, söylemsel e, anlamda e, siyasi gerginlikler olmasaydı. E, siyasi gerginliklerin ötesinde e, Haziran ayı ile birlikte Rusya biliyorsunuz e, Kuzey Akım bir boru hattının bakımı ile alakalı bazı e, girişimlerde bulundu ki aslına bakarsanız teknik anlamda bu tamamen normal karşılanabilecek bir şey.
Hı hı.
Bunun hani anormal bir durum yok ya da siyasi bir şey değil bu aslına bakarsanız. E, Rusya dedi ki ben bakım onarım çalışmalarına başlayacağım. Buradan taşıdığım, naklettiğim gazı yüzde kırk oranında azaltacağım. E, bu yüzde kırk oranında azaltma, e, azaltma ile birlikte E, tabii Rusya şunu da söyledi. Bakın e, biliyorsunuz gaz kompresör istasyonlarıyla bu doğal gaz boru hatlarında gaz sevkiyatı sağlanıyor. Bu kompresör istasyonlarında da özel gaz türbinleri var, yüksek teknoloji. E, mesela Kuzey Akım birdeki Siemens, genelde piyasaya Siemens hakim. E, Siemens bu bağlamda Kanada, e, Kanada'nın da desteğiyle e, bu kom-, bu türbinlerin bakım ve onarım e, sürecini yapması gerekiyor. Lakin e, Kanada bu bağlamda e, ambargo dahilinde bunu Ha, e, aynen, yani yapmayacağını ifade etmişti.
Yaptırımlar sebebiyle.
Bu gerilimi daha da fazla arttırmıştı ve e, bakım onarım tamamlanmayınca e, Rusya tamamen gazı kesmişti ve bakın e, Yani her şeye rağmen Haziran ayı içerisinde yirmi beş dolarlara kadar çekilmiş olan doğalgaz fiyatları e, altmış dolarları gördü Avrupa piyasalarında. Şu an için bakın Kanada tamam, e, türbin bakım onarım süreçleri başladığı ifade ettikten sonra dahi kırk yedi dolar seviyelerinde. Yani ciddi anlamda bir e, tedarik ve tedarikten de daha büyük bir fiyat krizi yaşanıyor Avrupa piyasalarında. Tabii Avrupa piyasalarındaki bu fiyat krizi dünyanın her yerini etkiliyor. Direkt olarak Asya piyasalarını etkiliyor. İster istemez haliyle direkt olarak Türkiye'yi etkiliyor ve dolaylı olarak Amerika piyasalarını bile etkiliyor. Yani Amerika'da hani Amerika, Amerika için de konuşalım. Amerika için dört dolar civarında. Tabii hani, e, Avrupa için kırk sekiz dolarları konuşuyoruz. Amerika için dört dolar diyoruz. E, dört dolar olması gereken gaz fiyatları şu an, e, yedi sekiz dolar fiyat bandında dalgalanıyor. Bunun da sebebi Amerika'daki üreticilerin, e, Avrupa'ya ihracatı daha karlı bulmaları.
Hı hı.
Yani belki şimdi bakın hani Amerika'dan gelecek L N G'ye Avrupa Birliği çok fazla bel bağlıyor ama Ee, belki kış aylarında kriz biraz daha derinleştiğinde Amerika iç piyasasını dengeleyebilmek için Amerika, e, yapacağı gaz ihracatına kota bile getirebilir.
Kısıtlayacak belki de değil mi L N G ihracatını?
Tabii bu olabilir. Çünkü, e, Amerika'da hani ya bu sefer Amerika'da resesyon belirtileri başlayacak. Şimdi mesela şunu söyleyelim, e, doğal gaz fiyatlarındaki artışın Amerika piyasalarındaki resesyon etkisi çok minimal, çok düşük. E, Amerika'da daha çok bu, e, durağanlık ya da geri gitme ihtimallerini tetikleyen ya da enflasyonu artıran olay petrol fiyatları. Ama Avrupa Birliği'ne geldiğimizde Avrupa Birliği'nde, e, piyasalardaki hep bu negatif duruşu, e, duruşun arkasında doğalgaz fiyatlarının daha etkin olduğunu görüyoruz. Çünkü hatta şöyle söyleyelim, e, Haziran ayındaki, e, yanlış hatırlamıyorsam O E C D'nin yaptığı bir açıklama bu. Haziran ayındaki enflasyonun, e, yani mevcut enflasyon oranının yarısı E, direkt olarak doğal gaz fiyatlarındaki artış, artışa, e, artışın sebep olduğu etmen. Çünkü, e, şöyle bir durum var. Amerika biliyorsunuz kendi kendine yeten bir ülke. Amerika'da doğal gaz noktasında konuşuyorum. E, hatta doğal gaz ihraç eden bir ülke. Bu pozisyonuyla Amerika bu süreçten çok etkilenmiyor. E, sadece dediğim gibi hani yine de Amerika'da doğal gaz fiyatları iki katına yaklaşmış durumda o, e, normal şartların, e, üzerinde ama Ee, yine de bu, e, resesyon tehdidine getirecek bir durumda değil doğalgaz fiyat, piyasaları olarak. Ama Avrupa Birliği'nde az önce ifade ettiğim gibi dokuz dolarları konuşurken şu an kırk sekiz dolarları konuşuyoruz. Yani Avrupa Birliği ve, e, ya, tükettiği gazın, e, çok büyük bir bölümünü ithal eden bir yapı olarak düşünürsek Avrupa Birliği'ni, e, bu doğal olarak, e, her alanda, bakın doğalgazı nerede kullanıyorsunuz? Öncelikle, e, Avrupa Birliği için konuşursak yüzde otuzlardan fazla elektrik üretiminde kullanıyorsunuz. E, ondan sonra, e, sanayide ve endüstriyel, e, çalışmalarınızda çok ciddi ağırlığı var. Ve öte taraftan konutlarda kullanıyorsunuz. Şimdi Tabii tabii.
İklimlendirme.
Yani ısıtma soğutma da mesela şu an e, Avrupa Birliği'nde e, daha sert, mesela şu an sıcak hava dalgalarını duyuyoruz Avrupa Birliği'nde. Daha Türkiye tam gelmedi. E, şimdi bu tarz etmen
Evet, zaten aslında şaşırılan nokta, araya gidiyor, giriyorum Sayın Akyener. Yani evet, kışın zaten bu krizi e, derin e, bir şekilde yaşadığını gördük. Hani yaz mevsiminde bu kadar çok e, derin beklenmiyordu ama sıcak hava dalgalarının da etkisi olabilir mi e, bu kriz üzerinde biraz da?
Ya sıcak hava dalgaları çok fazla etki etmedi çünkü anlık. E, asıl sebebi dediğim gibi Kuzey Akım bir boru hattının e, şu an için durması. Hatta Avrupa Birliği hani şu tarz açıklamalar yaptı. Yok efendim biz Kuzey Akım bir hiç başlamayacakmış gibi hareket ediyoruz dedi. Rusya dedi ki bakım onarım çalışmaları tamamlandığında ben bunu normale döndüreceğim dedi. Yani Rusya'nın Rusya'nın dediği senaryo olacak zaten. Hani onu şu rahatlıkla ifade edebiliriz. Avrupa Birliği e, temsilcileri bu bağlamda hani e, söylem geliştirirken piyasaları daha fazla gerici söylemlere gidiyorlar. Ne yazık ki. Yani keşke yapmasalar bunu. Bence bu stratejik bir yanlış. Ee, yani iklim hani tabii şöyle söyleyeyim, minimal anlamda etkisi olur. Yani siz o dönemde şimdi diyelim bir hafta çok yani hani iklim normallerinin çok üzerinde e, sıcak hava dalgasıyla karşılaştınız. E, o dönemde sadece o e, sıcak havanın çok etkin olduğu dönemde haliyle tüketiminiz artıyor. Çünkü sürekli klimalara yönleniyorsunuz. Araçlarda klimalarınızı daha fazla kullanıyorsunuz. E, bunun gibi iklimlendirme süreçlerinde harcanan elektrik e, veya hani diyelim araçlarda daha çok dizel ve pet, benzin olarak ifade edebiliriz. E, bunların tüketimi haliyle artıyor. E, ama hani çok uzun vadeli fiyatları çok bir anda sarsıcı etkisi olmuyor. Hani onu da söyleyebilirim.
Peki, şunu sormak istiyoruz. Şimdi e, bu enerji krizi, tabii siz de belirttiniz, Avrupa Birliği'nin e, siyasetçilerinin yaptığı açıklamalar, ülke e, yöneticilerinin yaptığı açıklamalar süreci daha da e, geriyor aslında, olumsuz yansıyor dediniz. E, yeni arayışlar var mesela e, bununla ilgili işte Avrupa Birliği e, Komisyon e, Başkanı'nın Azerbaycan ziyareti, yeni oluşumlar, yeni işbirlikleri de doğabilir mi bu enerji kriziyle birlikte? Bunu da merak ediyoruz. Bir de e, karneyle gaz, Almanya tarafından özellikle tüketicilere çok sık uyarılar var. E, bu sosyal tepkilere de yol açalı, açabilir diyorlar ki İngiltere'de hani sadece istifanın, e, Boris Johnson istifasının tek e, sebebinin aslında pandemi değil, ekonomik gerekçeler de olduğunu biliyoruz. Yani bu doğrudan e, hem ülke siyasetini hem ekonomilerini şekillendiren bir süreç olduğu için bu tarz süreçleri karneyle işte gaz alımı gibi e, ya da kısıtlamalar gibi, yeni işbirlikleri gibi süreçleri de görür müyüz? Bununla ilgili yorumlarınız, beklentileriniz e, nedir?
Evet, önce karneden başlayalım. Sorunun ikinci kısmından başlayalım. Yani şimdi Avrupa Birliği zaten e, bütün ülkelere, bütün üye ülkelere e, doğalgaz tüketiminizi yüzde on beş e, azaltın gibi bir e, hani bunu gayri resmi olarak zaten ifade ediyordu. Resmi söylemde bulunucu, bulunulacağı ifade edildi ama resmi daha henüz böyle bir söylem yok ama e, arka planda zaten sürekli doğalgaz tüketiminizi azaltın diyorlardı. Şimdi siz büyük, yani dünyadaki en büyük doğalgaz tüketen yapısınız. Avrupa Birliği için konuşuyorum. Bütün Avrupa Birliği için konuşuyorum. Şimdi bu gazın da e, nereden baksanız yarısını Rusya'dan alıyorsunuz. E, Rus gazını bir anda kesebilme şansınız yok. Ne kadar hani bunun aksi söylemlerde bulunursanız bulunun. Yani bu bağlamda birçok hani e, yetkili yok efendim Rus gazını şu kadar kesiyoruz, bu kadar şey yapacağız falan ifadelerini kullanıyor ama bu çok tutarlı değil. E, şimdi e, bunu nasıl çözeceksiniz? Nasıl azaltacaksınız yüzde on beş? E, birincisi elektrik, e, elektrik üretim dengelerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Yani daha fazla yenilenebilir deseniz bir anda daha fazla yenilenebilir olmaz. Çok yüksek hava sıcaklıklarında yenilenebilir de yetmez ki daha verimsiz yenilenebilir üretimi söz konusu olur. Ee, şimdi rüzgardan az üretirsiniz, G E S'ten az üretirsiniz gibi, H E S'ten az üretirsiniz gibi. E, yenilenebilir, bakın enerji krizi zaten iki bin yirmi bir Eylül'de bundan olmuştu.
Bundan dolayı.
Bir tarafta, tabii bir tarafta yenilenebilir yetmeyecek, bir tarafta elektrik talebiniz artacak. E şimdi mecburen Avrupa Birliği kömüre zaten bakıyorsunuz yönelmeye başladı. E, öte taraftan tabii mevcut resesyon e, tehdidi sebebiyle, e, büyüme, büyüyememe sebebiyle ya da ekonomik daralma sebebiyle e, talep biraz düştü. Yani talepteki artış oranları eski oranlar değil. Hani bir bunun etkisi biraz kısmen oldu. E, şimdi e, resesyon sebebiyle olur. Şimdi kömüre biraz yönlenebilirsiniz. Siz yeniden ben bir nükleer santral yapacağım deseniz en az on yılınız var. Yani ortaya koymaya çalıştığınız çözümlerin neredeyse hepsi uzun vadeli çözümler. Siz yeni, yani çok büyük ölçekle yeni G E S santralleri, R E S santralleri, bunların hepsi zaman alan süreçler. Ya da ben başka yerlerden doğalgaz tedarik edeceğim deseniz yine kaynak, hani kaynak imkanlarınız çok kısıtlı. İşte Amerika'nın kapısına, hani kısa vadede Amerika, Avustralya, Katar, Nijerya, Cezayir gibi ülkeler var kısa vade için konuşursak.
Hı hı.
Tabii bu opsiyonların hepsi, hepsi de limitli. Yani e, Rus gazını ikame edebilecek ortada bir kaynak yok. Ortada kaynak yok. E, azaltma girişimleri çok zor. Yani işte bak, bakın psikolojik anlamda, psikolojik olarak e, süreci dengelemeye çalışıyorlar. Şimdi işte ne dediler efendim? E, evlerinizdeki o hani e, konfor sıcaklığını yirmi bir dereceye düşürün dediler mesela kışın. Aslına bakarsanız yirmi bir derece soğuk. Hani yani tamam kazak bile giyseniz evde hani e, kış aylarında hani yani e, binanızın yalıtım ve benzeri süreçlerine göre de bu değişir tabii de.
Yani yirmi bir derece düşük. Ee, hani konfor sıcaklığı yirmi üç küsür falan olması gerekiyor normal şartlarda. Hani bir bu tarz e, girişimler yapacaklar ki başladılar bunlara. E, ikincisi işte tabii finansal anlamda e, Avrupa Birliği'nde ciddi anlamda yeterlilik var. İşte yalıtım ve benzeri hani e, verimlilik çalışmalarını daha fazla fon ve kredi sağlayacaklar. E, birçok ülke doğalgaz fiyatlarındaki artış sebebiyle mesela Polonya yeni açıkladı. E, tüketicilere e, ek ödeme yapacak. Yani e, doğalgaz fiyatları çok arttı. Size hani bonus, ekstradan para veriyorum bütün doğalgaz tüketicilerine. E, böyle bir girişim yapıyor. İşte bu bağlamda sosyal yardım e, süreçlerini başlatacaklar. Ama e, tüm bunlara rağmen Rus gazından arınamayacaklar. Öte taraftan hani yani sert söylemlerin aksine yine Rus gazını e, almak durumunda kalacaklar. Ancak çünkü bu şekilde e, süreç kilitlenmeden süreci yönetebilirler büyük krizlere rağmen. Şimdi sorunuzun ilk kısmına gelelim. Yani mesela şu an e, Avrupa Birliği'nin Azerbaycan'la, Azerbaycan Devlet Başkanı'nın bir görüşmesi söz konusu oldu. Burada işte iki bin yirmi yedi yılında bir ekstra on, şu an zaten on milyar metreküp civarında neredeyse tam kapasite bir gaz sevkiyatı var Azerbaycan'dan. Hatta bu ziyareti Azerbaycan Avrupa'nın e, gaz ihtiyacını çözecek tarzında yorumlayanlar da oldu. Ya şu an için alakası yok, imkanı yok. Yani çünkü zaten dediğim gibi siz doğal gazı...
Bunların hepsi uzun vadeli yatırımlar. Yani bütün arayışlar aslında çözüm noktaları hep uzun vade gerektiren, bir iki yıl içinde sorunu çözecek arayışlar değil.
Tabii, tabii. Aynen.
Bunu çok net anlıyoruz. Değil mi?
Aynen. Tabii, aynen öyle. Yani mesela Azerbaycan için iki bin yirmi yedi yılında yirmi milyar metreküpe ulaşacak bir hedef koyuldu. Yani şu an zaten on milyar metreküplük neredeyse bir gaz sevkiyatı var e, Azerbaycan'dan Avrupa Birliği'ne.
Hı hı hı.
E, Bunu ikiye katına çıkartmayı düşünüyorlar. Zaten aslına bakarsanız bu e, zaten öngörülen bir takvimdi. Yani hani Azerbaycan için, Azerbaycan zaten iki bin yirmi yedilerden sonra e, mevcut e, sevkiyatını iki katına çıkartmayı hedefliyordu. Hatta mesela bakın TAP boru hattı biliyorsunuz şimdi e, Güney Kafkas boru hattının genişletilmiş versiyonuyla bu e, gaz Azerbaycan'dan TANAP'a bağlanıyor. TANAP'tan e, Türkiye üzerinden e, Avrupa TAP'a bağlanıyor, TAP boru hattına. TAP boru hattından da e, İtalya piyasasına sevk ediliyor. Biraz Yunanistan'a e, veriliyor. Hani böyle bir model var şu an için. E, mesela TAP boru hattının kapasitesi zaten iki bin yirmi yedi yirmi sekizlerde, yani bundan e, on sene öncesini konuşuyorum. iki bin yirmi yedi yirmi sekizlerde e, iki katına çıkartılması hedefleniyordu. Yani aslına bakarsanız olağan dışı bir şey yok ama şu an bunlar e, gaz piyasalarının biraz da gazını almak için e, ortaya koyulan ifadeler, tabirler. E, Azerbaycan zaten bunu çok öncesinden beri çalışıyor. Bu bağlamda Ümit Babek gibi sahalarını geliştiriyor.
E, bu saha geliştirme faaliyetleri tamamlanana doğru hani ya ortada bir tamam e, üretip satabileceğim gaz var bundan eminim denmeye başlandıktan sonra e, şu yapılacak. E, işte TANAP boru hattının kapasitesi genişletilecek, TAP boru hattının kapasitesi genişletilecek. Süreçleri düşünülerek ilgili boru hatları inşa edilmişti.
Hı hı.
Yani bu dediğimiz süreç işleyecek ama dediğim gibi iki bin yirmi yedi, yirmi sekiz belki iki bin otuzlarda. E şimdi iki bin otuzlara gelene kadar daha önümüzde çok süreç var. Belki Rusya-Ukrayna krizi çözülür. Yani çok hani yine Azerbaycan o gazını verir, onda problem yok ama hani kısa vadede bir dengeleri değiştirmez. Hani piyasalarda buradaki algıdan e, düşmez ki düşmedi. Yani bunu da rahatlıkla görebiliyoruz.
Ki üç yılda bile ne, ne kadar farklı bir dünyadayız. üç yıl öncesinde bunları öngöremiyorduk. Belki de pandemiyle başlayan siyasal krizler, iklim değişikliği, dünyada siyasi anlamda da yeni yapılanma, Avrupa'da da ki Olaf Scholz'un bu noktada açıklamaları. E, aslında sizin de belirttiğiniz gibi sekiz on yıla kadar kim bilir neler değişecek bu süreçte. Çok öngörülemeyen uzun vadedeki söylemlerle biraz daha piyasaları rahatlatmak e, hedefleniyor belki de bu noktada. Şimdi Türkiye açısından biraz daha değerlendirme yapalım istiyorum. Çünkü dün Tahran'da da bir üçlü zirve vardı. E, bu zirvenin tabii ki özellikle Suriye e, meselesiyle e, gerçekleşen Astana sürecinin devamı olduğunu biliyoruz. Ama şu mesaj da var. Türkiye bu süreçte Rusya-Ukrayna savaşının başladığı süreçte taraflarla tam orta noktada dengede olması, Rusya yakınlığı, İran'la e, ilişkilerin e, Avrupa'nın aksine e, daha iletişime açık e, seyrettiği süreci ve yine üç liderin aynı masada oturabilmesi, Putin, Erdoğan ve Reisi'nin. Yani bu Türkiye'nin bu enerji krizinden, bu görüntünün, fotoğrafın Türkiye'nin enerji krizinden Avrupa ülkelerine göre biraz daha saf dışında, daha az etkileneceğini mi gösteriyor bize? Türkiye'de de evet sürekli doğalgaz fiyatlarındaki yükseliş, Brent petrolün yansıması, döviz endeksine dayalı ithalatla akaryakıt ve enerjide yükselişleri görüyoruz ama Türkiye'ye etkileri sanki biraz daha mı az olacak gibi bir hava var şu anda.
Tabii aslına bakarsanız şöyle söyleyeyim. Türkiye etkisi, doğalgaz krizinin etkisi Avrupa Birliği'ne nazaran kat be kat daha az oldu. Hani bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Birincisi Türkiye'nin e, geçtiğimiz kışta olmadı. Bu kışta bundan sonra da olmayacaktır. Türkiye'nin arz problemi yok. Fiyat problemi var. Hani Avrupa Birliği için ne demiştik? Hem arz problemi var hem fiyat problemi var demiştik.
Hem fiyat.
Türkiye'deki problem sadece fiyat problemi. İster istemez. Şimdi bizim e, uzun vadeli kontratlarımızın, uzun vadeli gaz satış kontratlarımızın çoğu petrol fiyatları endeksli. E, petrol fiyatları yükseldi. Yükseldiği oranda da bu fiyatlara yansıdı. Aynı zamanda tabii dolar üzerinden yapılmış anlaşmalar. Dolar kuru yükseldi, fiyatlar yükseldi T L bazında. Hani bizde bir e, e, dolar kuru, e, ikincisi uluslararası fiyatlar. Uluslararası fiyatlarda bir, hani anlaşmaların büyük çoğunluğu petrol fiyatları endeksi. Petrol fiyatları yükseldi ama şu an hani zaten yüz dolar e, civarında tutundu. E, en azından Eylül e, son Amerika'nın stratejik petrol rezervlerini şu an piyasaya sürüyorsunuz.
E, bu devam ettiği müddetçe şu an biraz rahatlama söz konusu ya da yeni gerilimler ortaya atmazlarsa, yok Rusya'ya şöyle ambargo uygulayacağım, yaptırım uygulayacağım gibisinden yeni sert söylemler, tutarsız sert söylemler diyelim aslına bakarsanız, e, bunları ortaya koymazlarsa şu an için bu petrol fiyatları bu, bu rakamlarda tutunabilir. Ee, en azından Eylül-Ekim aylarına kadar. Ee, sonrasında tekrar e, revizyon yapmak gerekiyor ama öte taraftan rafineri krizi de çözülüyor. Ee, işte tabii piyasaların hepsini ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Şimdi bir, e, petrol fiyatları endeksli süreçten bahsettik. İkincisi, e, önemli bir kısmı da spot piyasalardan alınıyor. L N G olarak alınıyor Türkiye'de. İşte bu spot piyasalardan aldığınız gaz fiyatları direkt olarak süreci negatif etkiliyor. E, çünkü Avrupa Birliği'nde fiyatlar ne kadar yükselmişse siz de hemen hemen aynı fiyatlar üzerinden alıyorsunuz. Çünkü Avrupa Birliği, Asya piyasaları hemen hemen birbirine entegre, hemen hemen aynı rakamlarda dolaşıyor. E, sizin daha farklı yerlerden daha ucuza gaz alma imkanınız yok gibi. E, arz noktasında zaten bakın Azerbaycan'dan aldığımız ilave gaz mesela şimdi en son bahsettiğiniz üçlü zirvede e, Türkiye-İran arasındaki anlaşmanın gaz tedarik anlaşmasının uzatılması konuşulduğundan bahsediliyor. Hani Türkiye bunu bir şekilde zaten çözer ama fiyat noktasında dediğim gibi zor bir süreçten geçiyor Türkiye'de ister istemez. Yani sonuçta ithal ediyoruz. Ama e, iki bin yirmi üç yılında inşallah hani ilk e, Sakarya gaz sahasındaki ilk üretim söz konusu olduğunda ve bunun e, maksimum düzeye ulaştığında iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekizli yıllardan bahsediyoruz. E, o bizim elimizi bu bağlamda biraz daha rahatlatacak. E, yine e, buna bir önlem olarak E P H bünyesinde biliyorsunuz bir doğalgaz piyasası oluşturduk. E, bu doğalgaz piyasasında fiyatları, e, fiyatları da yönlendirebilecek bir argüman olarak elimizde bu gaz sahamız duracak. İnşallah yeni keşiflerle elimiz biraz daha rahatlayacak. Öte taraftan depolama kapasitemizi arttırıyoruz. E, e, floating L N G dediğimiz e, yüzer L N G tesisi tedarik kapasitelerimizi arttırıyoruz. Yani bunların hepsi Ee, özellikle arz güvenliği noktasında elimizi zaten çok güçlendirmiş durumda. Ama tabii dediğim gibi uluslararası piyasalardan gaz, hani spot piyasalardan gaz alıyorsanız bunu yönetmek hiç de öyle kolay değil. E, çünkü mecburen almak zorundasınız. İşte e, dediğim gibi fiyatlardan biz de etkileneceğiz. Ama Avrupa Birliği kadar zor bir kış bizi beklemiyor.
Peki, şimdi son olarak e, dünkü yine o üçlü zirveden İran ve Rusya arasındaki ki yayın öncesinde sizinle konuştuk bir petrol anlaşması, yine bir işbirliği. Buna da belki çok kısa birkaç cümleyle değinirsiniz ve kapatırız.
Tabii. Yani Rusya ile İran arasında kırk milyar dolar e, ifade edilen bir anlaşma imzalandı. Yani Rusya kırk milyar dolar civarında bir yatırım yapacak. Bize bu şunu da düşündürdü. E, biliyorsunuz bundan bir üç sene önce e, Çin'de İran'ı ziyaret etmişti. Tam müzakere görüşmeleri öncesinde biliyorsunuz nükleer müzakereler devam ediyor ama şu an henüz bir olumlu sonuç alınmış değil. Yine kırk milyar rakamı, kırk milyar dolar rakamı telaffuz edilmişti. Yani bu kırk milyar dolarlık yatırımın gelmesi bir soru işareti, buna rahatlıkla koyabiliriz. Ama bu para gelir mi gelmez mi, gelse e, ambargolar kalkmadan ne işine yarar? Ama yine de e, dikkat çeken lakin e, çok da önemsenmeyen bir e, anekdot olarak kaldı.
Peki, peki zaten iki ülkenin çok yakın müttefik ve iş olduğunu ve işbirliğinde olduğunu bu anlamda da biliyoruz enerji noktasında da.
Yani böyle bir anlaşma imzalandı.
Ee, çok teşekkür ediyoruz Sayın Akyener. Önemli bir konu çünkü enerji krizi deyip geçmiyoruz bugün. Hem ekonomik hem siyasal konumlanma ve yapılanmada büyük önem arz ediyor bu enerji krizi, resesyon endişeleri, enflasyon beklentilerinin daha da yükselmesi bu süreçte. Dolayısıyla yeni bir sürece doğru ilerliyor derken biz Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte dünya ve bu oluşumlarda bu enerji krizinin de önemli bir başlık olduğunu, enerji konusunun dahası önemli bir başlık olduğunu biliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Peki. Evet, şimdi kapanışa doğru ilerleyelim ve hızlıca nokta koyalım gündeme, bültene. Evet, önemli konular üretim, enerji, tarım, iklim, savaşlar. Dünya artık farklı bir yöne doğru evriliyor. Ülkelerin artık kendi içinde yeniden bu daha korumacı politikalar, daha milliyetçi politikaların da pandemiyle oluştuğunu gördük. Bundan sonrasına da devam ettiğini görüyoruz. Gıda ve tarımda bu çoktan başladı, bunu biliyoruz ama birçok alanda da devam edecek. Bu Rusya-Ukrayna savaşı farklı bir aslında oluşumu da beraberinde getirebilir. Uzmanlar, analistler bu şekilde yorumluyor. Biz de zaman zaman bunun ekonomik tarafını aslında tarım, gıda, enerji, üretim tarafını ele almaya gayret ediyoruz diyelim. Hafta ortasını burada noktalıyoruz ama programlarımız bizden sonra devam edecek. Dolayısıyla bir yere ayrılmayın. Yarın sabah saatlerimiz dokuzu gösterdiğinde yine Agro T V ekranlarında buluşabilmek umuduyla diyelim. Hoşça kalın.
Türkiye Tohumcular Birliği Agro T V ile Günaydın programını sundu.